Çocuk eminim zor. Ama tercihin çok. Vazgeçmekte yol, seçmekte bir yol yol.
Geldim, yine yeni bir şarkıyla geldim değerli arkadaşlar. Evet, günlük plan takip kırmızı çizgimizdir. LGS çalışırken, ortaokulda matematik çalışırken ya da ders çalışırken kapsamı genişletebiliriz yani. Günlük planlama yapmanın öneminden, neden ve nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Herkese merhabalar, ben İMT hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Şimdi hemen o planın nasıl yaptığını anlatılmadan önce sizlerle birkaç özlü söz paylaşmak istiyorum arkadaşlar. 1. Her başarılı insanın bir planı, her başarısız insanın bir mazereti vardır. Henry Clausen söylemiş bunu arkadaşlar. Bence çok anlamlı bir söz. Gerçekten şöyle bir baktığımızda bazen görüyoruz, bazen değil çoğunlukla görüyoruz. Hep mazeretler, bahaneler, bahaneler, bahane denizinde bahane tükenmiyor aslında. Şans iyi bir plandan arta kalandır. <laughs> Yani gerçekten arkadaşlar bazen diyorlar ya hocam bu şanslı, bu çok zeki, yok şöyle böyle, ama bakıyoruz o zeki dediğimiz öğrenciler veya denilen öğrenciler yüzlerce soru çözmüşler, işte onlarca saat çalışmışlar. Yani öyle birden de olmuyor bu işler, planla programlı oluyor. Ve plansız çalışan bakın bir kimse ülke ülke dolaşıp hazine arayan bir insana benzer. Descartes söylemiş bunu ve son olarak yeterli zamanımız hep vardır. Yeter ki zamanı doğru kullanalım değerli arkadaşlar. Bunu da Goethe söylemiş arkadaşlar. Evet, bence bu çok manidar. Şu an LGS'ye 7,5 aylık bir süre kaldı değerli arkadaşlar. Ama hala yeterli zamanımız var. Hala kazanabiliriz. Yeter ki planlı çalışalım arkadaşlar. Burada tabii ki bunların hepsi bir yol. Rehavet de bir yol, kazanmak da yol. Yani burada seçim sizin aslında arkadaşlar. Öncelikle buna bir karar vermeniz gerekiyor. Bunun için her zaman söylediğim gibi mutlaka bir hedefiniz olması gerekiyor. Bu arada YouTube kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, takip etmenizi arkadaşlar özellikle sizlerden istiyoruz. Bunu ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ben şu kağıdın olduğu ekrana geçeyim. Bunu geçtiğimiz yıllarda da anlatmıştık arkadaşlar. Ben detaylı olarak tekrar bunu anlatmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi burada bunun mesela PDF'ini indirebileceğiniz şekilde hem imthoca.com sitemde hem de bu canlı yayının videonun açıklama kısmında paylaştım. Oradan indirip çıktı alabilirsiniz. Küçültüp bunları işte birkaç sayfaya böyle sığdırabilirsiniz.
Şimdi burada yalnız arkadaşlar bazı şeyler gereksiz gibi geliyor arkadaşlarımıza. Bir kere bunun gerekliliğini açıklamam gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar siz bugün çalışacaklarınızı bir gün önceden ya da en geç bugünün sabahında arkadaşlar planlamanız gerekiyor. Taslak olarak dahi olsa yaparsınız yapmazsınız. Örneğin matematikten hemen matematikle başladım değil mi bir matematikçi olarak. Matematikten MEB kazanım testi çözeceğim arkadaşlar. MEB kazanım testi. Kaynak MEB kazanım testi. Tamam mı? Konuda üslü ifadeler. Üslü ifadeler. Böyle yazdım. Sonra türü. Türü arkadaşlar kazanım. Bakın şimdi hani MEB kazanım testi olduğu için zaten kazanım olduğu belli ama bazılarında belli olmuyor kaynakların. O yüzden kazanım sorusu da oluyor bazı kaynaklarda. Bazı kaynaklar yeni nesil oluyor. Kazanımsa kazanım yazın. Şimdi burada soru sayısı ne? 20 tane kazanım sorusu çözeceğim. Doğru yanlış boş sayım belli değil. Şu an bu benim planladığım arkadaşlar. Tamam mı? Ben bunu ne kadar sürede çözüyorum? 20 kazanım süresini maksimum 30 dakikada çözüyorum. Buraya 30 dakikayı yapıştırdım. Sonra yine matematikten değerli arkadaşlar yeni nesil soru çözeceğim. Bu yeni nesil soruyu nereden çözeceğim? Örnek veriyorum arkadaşlar. İMT Makro'dan çözeceğim. İMT Makro'dan üslü ifadelerden yine aynı konudan arkadaşlar. Üslü ifadelerden yeni nesil çözeceğim. Yeni nesil. Ve buradan yeni nesil olarak arkadaşlar 14 tane soru çözmeyi hedefliyorum. Bu 14 soruyu arkadaşlar ben yine 30 dakika gibi düşünüyorum. 30 dakika diye yazdım. Daha sonra Türkçeden paragraf çözeceğim arkadaşlar. Türkçe diyorum. Burada kaynak olarak da ne verelim? Bir tane sallayın yani. Önemli değil yani. Yani bir isim reklam gibi de olmasın arkadaşlar. Bu da isim veriyorum. Günay Yayınları diyelim, tamam mı? Günay Yayınları. Buradan konu paragraf çözeceğim. Konuyu da çok bilmiyorum ama paragraf diye yapıştırdım direkt arkadaşlar. Kazanım yeni nesiline girmiyorum. Burada arkadaşlar bakın bizim çözeceğimiz soru sayısı minimum 10 tane paragraf olsun. Ben bunları kaç dakikada çözüyorum? Bunları 10 dakikada ya da 15 dakikada çözüyorum. Yine 15 dakika yazalım. Tamam, güzel. Sonra arkadaşlar fene geliyorum. Bugün 3 ders çalışmayı planladım diye düşünüyorum. Fenden ne çözeceğim arkadaşlar? Kaynak olarak arı yayınlarını çözeceğim diyelim. Hani böyle söylüyorum, tamam mı? Fenden arı yayınları çözeceğim. Neyi çözeceğim arkadaşlar? Mevsim, şu an ne görüyorsunuz onu da bilmiyorum ki arkadaşlar. Yani mevsimler diyelim. Salladım yani şu an, tamam mı? Yani hakikaten salladım. Umarım tutmuştur yani. Mevsimler. Yeni nesil soru çözmek istiyorum. Mevsimlerden arkadaşlar ben 20 tane yeni nesil soru çözeceğim. Ve ben bu 20 soruyu maksimum 30 dakikada çözerim. Mesela maksimum, hani onu yazdım şimdi. Benim çalışma sürem şu an ne oldu? 30, 60, 90, 15 de burada oldu arkadaşlar. 90, 105 dakika oldu. Bir 15 dakikada arkadaşlar İngilizce kasalım, tamam mı? İngilizce. İngilizceden de more and more, tamam mı? Genelde bunu konuşuyorlar hep böyle, tamam mı? O aklımda kaldı. Burada da friendship diyelim, tamam mı? Doğru yazmışımdır umarım yani. Bu da arkadaşlar kazanım olsun. Kazanım sorusu olsun, tamam mı? Burada da Bir 10 soru çözeceğimizi düşünelim. 15 dakikamızı ayırdık diyelim. Ne oldu? 30, 60, 90, 120. Şu an 2 saatlik bir çalışma gözüküyor, tamam mı? 2 saatlik bir çalışma. Burada ben baktığımda yeni nesil olarak arkadaşlar 34 tane soru çözdüğümü varsayıyorum. Diğerlerine baktığımda 20, 30, 40. 40 tane de ne çözdüm? Kazanım sorusu çözdüm. Ne kadar sürede çözdüm toplamda? 120 dakikada çözdüm. Ben bugün hiç okumasam 10 sayfada kitap okuyacağım arkadaşlar. 10 sayfada kitap okuyacağım. Bunu da yazdım. Şimdi hani şey diyorlar bazen ya. Ya hocam zamanımız yok, zamanımız yetmiyor falan. Arkadaşlar sosyal medyanızdan bilmem ondan bundan şundan ayırın. Ya bir 5 sayfa 10 sayfa kitabınızı okuyun yani, tamam mı? Ha şimdi bunlar görünmüyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an bunları planladığım şeyi yazdım. Daha bunlar şu an gerçekleşmedi arkadaşlar, tamam mı? Ha adımı soyadımı yazdım, tarihi yazdım, günü yazdım, hedefimi yazdım. Neyse işte o. X Fen Lisesi, X Anadolu Lisesi gibi. Hani o hedefimi yazdım zaten. Yani hedefim olmadan nasıl çalışacağım zaten? Mutlaka hedefim olması gerekiyor. Sonra oturdum arkadaşlar çalışmaya. Evet, gerçekten matematikten MEB kazanım testini açtım. Bunları çözdüm. Matematik MEB kazanım testinden çözdüm. MEB kazanımdan çözdüm. Üslü ifadelerden çözdüm. Artık üzerini böyle renkli kalemle yazabilirsin. Tamam mı? Ve bunlar kazanım sorusu arkadaşlar. Kazanım sorusu. 20 soru çözdüm. Bu 20 sorudan ben 18 tane doğru yaptım. 2 tane yanlış yaptım. Hiç boşum yok ve ben bunları 20 dakikada bitirdim. Bak 20 dakika, 30 planlamıştım, 20 dakikada bitirdim. Bu iki yanlışımı onu anlatacağım arkadaşlar. Tüm çalışmalarım bittikten sonra video çözümlerini izleyebilirsiniz. Yani böyle kaynakların video çözümleri artık var. Yani bunları izleyebilirsiniz. Sonra matematikten arkadaşlar İMT makroya geldim. Tamam mı? Makroya geldim. Buradan üslü ifadelere geldim. Yeni nesil soru çözüyorum. 14 soru çözecektim. 14 sorudan 10 tanesi doğru oldu. Hiç yanlışım yok ama 4 tane boşum var. Ve ben bu sorulara arkadaşlar 40 dakika uğraştım. Normalden planladığımdan daha çok sürdü. Sürebilir. Panik yapmaya gerek yok yani hani. Sonra Türkçe'ye geldim. Paragraf çözeceğim. Matematikten sonra tabii kafa çorba oldu. Türkçe'yi daha mı önce çözseydiniz? Onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Bu yayından çözdüm, Günay yayınlarından. Paragraf çözdüm. Tamam mı? Bunları da ister yeni nesil kazanım neyse artık o ayrımı yapabilirsiniz. Yani ben sadece matematik boyutuna bakıyorum. Çünkü matematikte bazen hani şunu duyuyoruz. Öğrenci diyor ki hocam ben 60 soru çözdüm. Ya hepsi yeni nesil değil. 60 tane kazanım çözeceğine 20 tane kazanım çöz, 20 tane yeni nesil çöz, 40 tane soru çözmüş ol. Daha evla bizim için, daha faydalı yani. Buradan 10 tane paragraf çözmek istiyordum ama kaptırdım kendimi, 20 paragraf çözdüm. Tamam, 20 paragraf çözdüm. Ve burada toplam 10, 17 tane doğru yaptım.
3 tane yanlış yaptım. Hiç boşum yok arkadaşlar. Burada tabii bu 20 soruyu ben burada 20 dakikada çözdüm arkadaşlar. Tamam mı? Sonra fene geldim. Fenden arı yayınlarından aldım. Mevsimleri çözüyorum arkadaşlar. Sonra burada yine yeni nesil soru demiştim. Yeni nesil soru ama 20 soruda kaptırdım kendimi. Hoşuma gitti. 30 tane çözdüm. Planladığımdan fazla çözdüm. Olabilir. Bu 30 soruyu da yaklaşık 40 dakikamı aldı. 40 dakikada çözdüm. Burada 30 sorudan 22 tanesi arkadaşlar doğru çıktı. Bundan 3 tanesi yanlış çıktı. 5 tanesi de doğru çıktı. Tamam mı? Boş çıktı. Doğru diyorum ya. 22 tane doğru zaten. Neyse. Sonra İngilizceye geldim. İngilizceden More and More'dan arkadaşlar <laughs> Friendship çözdüm. Sonra arkadaşlar burada tabi bunlar kazanım sorusuydu. Bu da 10 soruydu. Bunu da 10 dakikada bitirdim arkadaşlar. 15 planlamıştım ama 10 dakikada bitirdim. Ve bunun 10'u da doğru. Hiç yanlışım boşum yok. Çalışmam bitti gibi şu an ama bitmedi arkadaşlar. 20 40 daha 60 dakika, 20 40 daha 60 dakika, 120 130 dakika sürdü. Ben 120 planlıyordum, 130 dakika oldu. Tamam. Kitabımı da 10 sayfa okudum. İster sabah kalktığında ister yatarken ne zaman rahat hissediyorsan. Ben burada kazanım olarak yeni nesil olarak 30, 14 daha 44 soru çözdüm. Kazanım olarak baktığımda 10, 20 daha 30. Bunu da kazanım diyelim hadi. Tamam mı? 10, 20 daha 30. 20 de burada 50 tane soru çözdüm. Ben yani bugün toplamda 94 soru çözdüm. Az soru çözmüşüm gibi görünebilir arkadaşlar. Ama bunun yarı yarıya kazanım, yarı yarıya yeni nesil olduğunu, hele hele matematikten de böyle uğraştığımı düşünürseniz arkadaşlar, gerçekten aslında hedefe giden yolda ilk adımda gayet mantıklı. Sonra tabii bunlar bitti. Hemen yatıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Buradan bir de bak bunları çalışırken yaparken asla yanımızda telefonumuz olmuyor. Tabletimiz, bilgisayarımız olmuyor. Hocam ben tekrar edeceğim. Hayır. Tekrar edeceksen önce edeceksin. Tekrar mı edeceksin? Tamam. Tekrar da şöyle yap. Buraya gel de ki ben fenden yanlışım çok çıktı ya. Fenden mevsimleri tekrar ediyorum. Mevsimler YouTube tekrar. Ne kadar sürdü tekrarım? 30 dakika sürdü. Tamam, süper. Mevsimlerden yanlışım çok çıkmıştı. Ben bunu tekrar ettim. Tekrar ettin ve artık yatman lazım. Yani o bilgiler kalıcı olsun. Ertesi gün tekrar mevsimlerden soru çözmen lazım ki tam olarak pekişsin arkadaşlar. Tamam. Şimdi ve burada ben ne yapıyorum? Yapamadığım ve yanlış yaptığım sorular var arkadaşlar. Bakın burada az da değil ha. 9 burada. 6 da burada. 15. 2 de burada 17. 17 tane soru var. Ortalama 2-3 dakika çözüm olduğunu düşünsek burada arkadaşlar.
40-50 dakika civarı sürebilir. Ben burada ekstra bir 60 dakika soru çözüm videosu izlemeye bugün ayırabilirim. Bugün yanlışım çok çıkmış, boşum çok çıkmış. Bunları anlamaya çalışıyorum. O zaman ne yapıyorum? Soru çözüm videosu izliyorum. Buraya yazıyorum. Soru çözüm videosu izledim. Doğru yanlış boşları öğrenmek için. Ne kadar sürdü? Tamam, bir saat sürmemiştir. 40 dakika sürdü diyelim, tamam mı? 40 dakikada bu. Artı 70 dakika geldi. Biz şu an ne kadar çalıştık biliyor musunuz arkadaşlar? Toplamda 200 dakika çalıştık. Bu ne demek biliyor musunuz? 200 dakika biz dersle uğraştık. Yani biz 200 dakika, 180 dakika, 3 saat yaptığına göre arkadaşlar şu an neredeyse 3-3,5 saat civarı çalıştık. Gayet yeterli. Gayet verimli. Ha tabi burada verimli mi değil mi onu bilemeyiz ama bazen hani şunu diyorlar ya, ya bir saat çalışın, verimli çalışın falan. Arkadaşlar onu bilemeyiz. Neyin verimli neyin verimsiz olacağını bilemeyiz. Ama ortalama bir çalışma şekli bu. Ha bunu ertesi gün değiştirirsin. Ne yaparsın? İngilizce çıkarırsın, inkılapı koyarsın. Ya da her gün bunları koymazsın. Ama size tavsiyem her gün matematik ve paragrafı mutlaka arkadaşlar koyun. En çok zorlandığınız dersleri koyun ya da. Tamam yani en çok zorlandığınız dersler mutlaka olsun. Bizim kırmızı çizgimizdir bu. Tabii ki bunu kendi başınıza yapmanız güzel olur. Yaptıktan sonra mesela bazı öğrenciler tabii ben burada yazacağım bilmiyorum diyor. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani neyi çözeceğinizi, ne yapacağınızı. Bu zaman kaybı gibi gelebilir arkadaşlar. Sizin 5 dakika planlamaya ayırdığınız zaman sizin günü verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Ve hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak kendinizi zinde hissedeceksiniz. Ne diyordu Goethe? Yeterli zamanımız her zaman vardır. Yeter ki zamanı doğru kullanalım arkadaşlar. Zamanı doğru kullanmak için mutlaka İMT Hoca günlük plan takip yani GPT'yi kullanıyoruz arkadaşlar. İlla bu formatta mı olsun? Bu formatta olursa çok güzel olur. Biz bunu birçok öğrencimizde kullanıyoruz ve çok faydasını gördük arkadaşlar. Bazen gereksiz geliyor. Her gün bu kadar gerek var mı? Her gün bu şekilde var mı? Dedim ya, kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Başarılı olmak istiyorsak, bir şeyleri başarmak istiyorsak, bu yolda daha az stresli hareket etmek istiyorsak, bu yolda gerçekten hani böyle birilerini kandırmadan, ailemiz <laughs> olabilir, öğretmenlerimiz olabilir, kandırmadan kendi iç rahatlığımızla hareket etmek istiyorsak, ki en kötü de kendini kandırıyor öğrencilerimiz bazen. Dedim ya, diyor ki hocam ben 60 soru çözdüm matematikten, hep kazanım çözmüş. Soru sayısı fazla gözüksün diye. Ha tamam, bazen çözebilirsin. Hepsi kazanım da olabilir ama ya şu bir gerçek. Yeni nesil çözme. Hocam çözemiyorum ben. Arkadaşlar bakın, çözemiyorum ben. Yapamıyorum ben. Olmuyor hocamla bir yere gelinmez arkadaşlar. Kızıyorsunuz bu laflarıma bazen ama gerçekten yani hep olumsuz konuşarak, olumsuz düşünerek bir yere gelmek mümkün değil. Hani bahane denizinde bahane bitmez. Plansızların hep bir bahanesi vardır zaten. Ama plan yapıyorsanız zaten çözeceğiniz kadar. Mesela ben bunu şu an böyle yazdım ama ben yani fen lisesini hedefliyorum.
O yüzden böyle yazdım. Sen mesela ben Anadolu Lisesi'nde razıyım hocam <laughs> falan diyorsan o zaman bu saatleri biraz daha aşağıya çekebilirsin. Bu soru sayısını biraz daha aşağıya çekebilirsin. Artı hızlandıkça bu soru sayılarının arttığını göreceksin zaten. Sen mesela oha bu ne ya ben burada daha fazla çözüyorum diyorsan oh ne ala memleket. Çok iyi yani arkadaşlar. Zaten hani ben bunun fazlasına çıkıyorum hocam. Ben 240 dakika çalışıyorum zaten yani. Ben 4 saat rahat çalışabiliyorum yani aralarla birlikte işte 4 saat çalışabiliyorum. Ne ala. Biz diyoruz ki yani en az 3-3,5 saat civarında hani toplam çalışma, bak sadece soru çözümü olarak düşünmeyin bunu. Toplam çalışma süresi olarak ayırabilirsiniz. Ama bunun tamamını video çözümüne ayıramazsınız. Veya işte bunun tamamı o gün yanlışınız çıkmamıştır hiç. Gidersiniz ne yaparsınız? Ekstra soru çözebilirsiniz. Ekstra kitap okuyabilirsiniz. Yani hemen burada ben telefona sarılayım. Hemen ben burada oyuna sarılayım. Hemen ben burada diziye sarılayım. LGS böyle bir şey değil arkadaşlar. Evet, yani bu yol kolay bir yol değil arkadaşlar ama başarılmayacak bir yol değil. Bitmeyecek, tükenmeyecek bir yol da değil. Yani bu 7,5 aylık süreci verimli bir şekilde, planlı bir şekilde, düzenli, disiplinli bir şekilde geçirirseniz inşallah o istediğiniz, hedeflediğiniz liseyi kazanırsınız. Yani velev ki olmadı, bir aksilik oldu Allah korusun, hani böyle bir şey beklemeyiz inşallah. Yani böyle bir şey düşünmeyelim şu an ama diyelim ki öyle bir şey oldu. En azından şunu dersiniz ve derler. Ya bu çocuk gerçekten elinden geleni fazlasıyla yaptı. Zaten sizin de kendi vicdanınız rahat olur ki lisede de bu altyapıyla çok daha rahat hareket edersiniz arkadaşlar. Yani bunları söylememize gerek kalmaz. Şu an çoğu öğrencimiz bu plansızlıktan dolayı maalesef, hani bunu da söylemek istemiyorum ama hani plansız çalışan bir kimse ülke ülke hazine arayan bir insana benzer demiş ya Descartes. Ben de plansız çalışan öğrencileri affedersiniz ama deli danalara benzetiyorum. Deli dana gibi bir oraya saldırıyorlar, bir oraya saldırıyorlar, bir oraya saldırıyorlar. Yani ne çözeceğini bilmiyor, hangi kaynağı çözeceğini bilmiyor, ne kadar çözeceğini bilmiyor, ne kadar çalışacağını bilmiyor. Ha bir de şu var, ilk etapta ben hani onu çok planlayamıyorum hocam diyorsan en azından şöyle düşün. Ben bugün en az bir saat matematik çalışacağım. O bir saatte ne çözeceğini bir önce çıkarmaya çalış. Mesela hocam ben tam bilemiyorum hani kaç dakikada ne kadar çözüyorum. O zaman 1-2 hafta bunu dene mesela. Bir saatte ne kadar çözüyorum. Yani zamanla da zaten hızlandığını da göreceksin. Kendini sakın sakın hani başkalarıyla karşılaştırıp da aa ben yavaş çözüyorum, ben zeki değilim, ben şöyleyim böyleyim. Bunlara girme. Her denemede ki deneme analizi videomuz da yine bu yıl yenilenerek gelecek arkadaşlar. Deneme analizi PDF'lerimiz de var. Her denemede kendinizi bir tık daha öteye taşıdığınızda zaten ne kadar doğru yolda olduğunuzu göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bir videonun da her güzel videomuzda olduğu gibi sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Ben hemen kapanış ekranına geçmek istiyorum.
Bu gibi videolarımızın gelmesi için videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri sevdiğimizi söylememize gerek yok herhalde. Yani seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın ama planlı çalışmayı, bakın planlıdan da kastım, bakın fark ettiyseniz o çalışma saatlerini başlatmadım bile. Kimisi sabah kalktığında 6 ile 7 arası ben diyor erken kalkıyorum. O ara çalışabilir. Hiç sıkıntı değil. Kimisi erken yatıyordur. Yalnız burada sakın sakın arkadaşlar uyku düzeninizi her zaman söylüyorum, bozmaya kalkışmayın. Yani her gün 11'de yatıyorsanız bırakın o gün soru sayınız biraz az olsun. O gün modunuz çok düşük. Yani çözdüğünüzde hiçbir meymenet yok yani hani. O zaman o gün dinlenme günü yapıverin ya. Ama bu sürekli olmasın. Yani mesela ben sürekli matematik çözemiyorum hocam. Yok böyle bir dünya arkadaşlar ya. Yani tembelliğe bahane üretmeyin yani. Ya da işte ben bugün çok yorgunum. Bugün şey ya gerçekten bir rahatsızlığınız varsa da gidin doktora görünün arkadaşlar. Gerçekten olabilir yani sürekli bir halsizlik varsa. Belki bir vitamin eksikliği olabilir. Belki bir bilmediğimiz Allah korusun bir rahatsızlık olabilir. Yani o ayrı mesele yani. Zaten hani onu bilirsiniz. Ya o sürekli devam ettiğinde aileniz de bunu fark eder. Ama yani böyle yok ben şöyleyim ama bilgisayar oyununa geldi mi o yani süperim yani. Onu geçeceksin işte yani. Tamam mı? Yani bunları da söylüyoruz. Ha bir hocamız da şey demişti. Hocam ben artık öğrencilere bunu demiyorum. Bunu dediğinde mesela işte bilgisayar oynama ya işte televizyon, dizi, saçma sapan şeyler fazla izleme. Azalt dediğimde bile öğrenciler böyle beni çok böyle hani kötü gibi görüyorlar. Kötü bir öğretmen gibi. Yani onlara böyle sürekli nasihat veriyormuşum gibi görüyorlar diye söylemişti bana. O yüzden hani bunu daha çok ailesinde görmesi lazım. Ailesi onu yönlendirmesi lazım demişti. Ben kesinlikle hocamıza katılıyorum ama ben sevilmeyeceğimi bilsem dahi arkadaşlar doğruları <laughs> söylemekten vazgeçmem. Özellikle bu platformda arkadaşlar. Çünkü burası özgür bir yer. Ben burada söyleyeceklerimi söylemem lazım arkadaşlar. Yani o yüzden ve hani olsun yani biraz daha az seviverin ama yani öncelikler hayatınızı belirler. Şu an önceliğiniz bence bunlar olmalı arkadaşlar. Çünkü oyunu LGS'den sonra da bol bol oynarsınız. Sosyal medyada da LGS'den sonra da vakit geçirebilirsiniz ki yani geçirmeseniz ne olur? Yani dünyanın sonunda değil. Bunu da söylemek istiyorum. Velilerimiz mesela, bir de onu söyleyecektim arkadaşlar. O hani günlük plan takibimiz var ya. Ben özellikle velilerimizden şunu istiyorum. Mesela burada bunu kontrol etsinler. Veli kontrol etti ya, kontrol edildi. KE yazsın mesela. Anlatabiliyor muyum? Öğretmen arkadaşım kontrol etti. KE kontrol edildi yani. Veli kontrol etti. V. Öğretmen kontrol etti. Ö. Yani bu şekilde biri, yani öğrencimiz bir çift gözün onu kontrol ettiğini, hani koçluk diyorlar ya. Yani bir çift gözün onu kontrol ettiğini bilmesi önemli.
Yani çünkü her zaman öğrenci modunu yakalamayabilir. Onu birileri kontrol etmesi lazım. Arkadaş çevresinin de yani mesela bunda desteği olabilir ama hep bunu bekleyemeyiz. O yüzden mutlaka özellikle velilerimizden anne baba 2 dakika bunu kontrol etse hiçbir şey kaybolmaz. Ya da işte öğretmen onu kontrol ettiğinde kötü bir şey değil yani. Hani baksın abi bunu yaptın tamam süper. Veya işte bak burada sen yanlış yapıyorsun. Bazı öğrenci diyorum ya mesela sürekli kazanım çözüyor ya da adam mesela konuyu tam kavrayamamış, sürekli yeni nesil çözmeye çalışıyor. Ama bir konuyu hiç kavra kardeşim yani kazanımda ihtiyaç var. Ya bunları mesela öğretmenin yönlendirmesi, bazı velilerimiz de bu konuda mesela çok bilgili, yönlendirmesi işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Bunları da söyledikten sonra artık videoyu bitiriyorum. Bitiriyorum dediğimde genelde çok uzuyor arkadaşlar. Olsun. Sağlık olsun. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.